Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 6 Mayıs 2022 Cuma gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gram altın alış fiyatı 891 lira, satış fiyatı 892 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1444 lira, satış fiyatı 1469 lira. Yarım altın alış fiyatı 2888 lira, satış fiyatı 2942 lira. Tam altın alış fiyatı 5758 lira, satış fiyatı 5859 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 5892 lira, satış fiyatı 6001 lira. Ons altın alış fiyatı 1883 dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde 1883 dolar. Ata altın alış fiyatı 5894 lira, satış fiyatı 5997 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 520 lira, satış fiyatı 520 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 669 lira, satış fiyatı 669 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 811 lira, satış fiyatı 838 lira. Gram altın alış fiyatı 14.313 lira, satış fiyatı 14.591 lira. Eski çeyrek altın alış fiyatı 1417 lira, satış fiyatı 1447 lira. Eski yarım altın alış fiyatı 2834 lira, satış fiyatı 2882 lira. Eski tam altın alış fiyatı 5668 lira, satış fiyatı 5790 lira. Eski gram altın alış fiyatı 14.171 lira, satış fiyatı 14.454 lira. Gümüş alış fiyatı 10 lira 85 kuruş, satış fiyatı 10 lira 87 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 28.507 lira, satış fiyatı 30.323 lira. 2,5 altın alış fiyatı 14.330 lira, satış fiyatı 14.332 lira. Hamit altın alış fiyatı 5879 lira, satış fiyatı 6064 lira. Ons altın euro cinsi alış fiyatı 1775 euro, satış fiyatı da yine aynı şekilde 1775 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.